İki doku için hangi özelliklerin ortak olduğu istenmektedir? Arkadaşlar kemik ve kıkırdak dokunun ortak özellikleri istenmektedir. Birinci öncüde verilen kan damarı bulundurmadığından hücrelerinin beslenmesi doku sıvısında bulunan besinlerle sağlanır özelliği kıkırdak doku için geçerli bir özelliktir. Arkadaşlar kemik dokuda Havers ve Volkmann kanallarında kan damarı bulunduğu için besinini bu damarlardan karşılar. Hücreleri arasında çeşitli organik ve inorganik maddeler ile liflerden oluşan ara madde bulunur. Her iki doku için ortak bir özelliktir arkadaşlar. Kemik doku hücreler ve hücreler arası maddelerden oluşmaktadır. Hücreler arası maddesine kemik dokunun osein adı verilir. Burada lifler ve bazı inorganik maddeler bulunur. Kıkırdak dokuda da yine hücreler arası madde vardır. Buna kondrin adı verilir. Burada da arkadaşlar elastik veya kollajen gibi liflerle beraber su ve mineraller bulunabilmektedir. Yetişkin bireylerde vücut şeklinin oluşmasında arkadaşlar hem kemik hem kıkırdak hem de kas doku etkilidir, ortak olacaktır. Hücreleri sitoplazmik uzantılara sahip olup doku içerisinde kendine özel lakünlerde yer alır ifadesi kemik doku hücreleri için geçerlidir arkadaşlar. Kemik doku hücreleri sitoplazmik uzantılarla bağlantılıdır ve lakünlerde bulunmaktadır. Kıkırdak doku hücreleri ise arkadaşlar kapsül içerisinde bulunur. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olmalıdır. Kas kasılması sırasında gerçekleşen olaylardan hangisinde ATP enerjisinin harcanmadığı istenmektedir? A seçeneğinde verilen sarkolemma üzerindeki reseptörlerin uyarılması ile kas hücresinde aksiyon potansiyeli oluşumu arkadaşlar ATP enerjisi harcanan bir olay olacaktır. Motor plaklardan salgılanan asetilkolin sarkolemma üzerindeki reseptörlerin uyarılmasına, sodyum kanallarının açılmasına, sodyumun kas hücresine girmesine, depolarizasyona ve sonrasında da aksiyon potansiyeline neden olur. Bu süreçte arkadaşlar ATP tüketilmektedir. Sitoplazmadaki kalsiyum iyonları sarkoplazmik retikuluma aktif taşımayla pompalanır. Bu nedenle ATP tüketilecektir. Nörotransmitterler yani asetilkolinler sinaptik aralığa geçtikten sonra sarkolemmaya arkadaşlar difüzyon ile ulaşır. Dolayısıyla bu olayda ATP harcanmayacaktır.
Aktin filamentlerin miyozin filamentler üzerinde kayması, yani kasılma sürecinde yine ATP gerekmektedir. Aktin üzerindeki protein kompleksinin aktifleşerek miyozinin aktine bağlanma bölgesinin kapanması arkadaşlar, yani yine gevşeme sürecinde de ATP harcanmaktadır. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olmalıdır. X, Y ve Z ile belirtilen kıkırdak tiplerinin hangisinde doğru belirtildiği istenmektedir. Arkadaşlar eklemlerin bağlanma bölgesinde hiyalin kıkırdak yer almaktadır. Şekilde arkadaşlar bir omuz eklemi gösterilmiştir. Hiyalin kıkırdakta görüldüğü gibi hücreler arasında kollajen lifler bulunur. Dolayısıyla X arkadaşlar hiyalin kıkırdak olacaktır. Y'ye baktığımızda kulak kepçesinde bir kıkırdak gösterilmiştir. Kulak kepçesindeki kıkırdaklar arkadaşlar elastik kıkırdak olmalıdır. Z ise omurlar arasındaki disklerde bulunan fibröz kıkırdak olacaktır. Buna göre arkadaşlar seçeneklere baktığımız zaman sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olmalıdır. Kas lifinin çalışması sırasında verilen olaylardan kasılma ve gevşemede görülenler istenmektedir. Arkadaşlar kasılma sırasında ve gevşeme sırasında A bandının boyunda bir değişim olmayacaktır. Dolayısıyla A bandının boyunun değişmemesi hem kasılma hem gevşemede görülecektir. Kasların kasılması sırasında H bandı daralır, hatta kaybolur. Gevşemede ise eski haline yani görünür hale geçecektir. Kasılma sırasında Z çizgileri birbirine yaklaşır ve sarkomerin boyu kısalır. Gevşemede ise Z çizgileri birbirinden uzaklaşmaktadır. Sitoplazmadaki kalsiyum iyonları sarkoplazmik retikulumla aktif taşımayla geri pompalanıyorsa bu gevşemede olur. Kasılmada ise tam tersine sarkoplazmik retikulumdan sitoplazmaya gönderilmektedir. O halde sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olmalıdır. Kemiğe ait numaralı kısımlarda bulunabilecek yapılarla ilgili hangi eşleştirmenin doğru olmadığı istenmektedir. Arkadaşlar 1 ile gösterilen uzun kemiğin baş kısmında hiyalin kıkırdak bulunur. Fibröz kıkırdak arkadaşlar omurlar arasındaki disklerde bulunmaktadır. Bu nedenle A seçeneği yanlıştır. 2 arkadaşlar kemik zarıdır. Kemik zarı yani periost bağ doku yapılıdır. 3 arkadaşlar kemik iliğidir. Kemik iliğinde yetişkin bireylerden kök hücre elde edilebilmektedir. 4. Sıkı kemik dokudur. Sıkı kemik dokuda arkadaşlar Havers ve Volkmann kanalları ve bu kanallar içerisinde kan damarları, sinir telleri bulunmaktadır. 5 arkadaşlar süngerimsi kemik dokudur. Süngerimsi kemik dokuda kırmızı kemik iliği bulunmaktadır. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneği olmalıdır. Kemik dokunun sağlıklı gelişiminde hangi hormonların etkili olduğu istenmektedir. Arkadaşlar kemik doku gelişiminde genetik faktörler, hormonlar, beslenme, spor ve vitaminler, mineraller etkili olmaktadır. Hormonlara baktığımızda büyüme hormonu denilen kemikleri de boyca uzamayı artıran STH hormonu etkili olacaktır. Kalsitonin kemiklerde kalsiyumun arkadaşlar depolanmasını sağlayarak kemik gelişimini sağlamakta. Dolayısıyla kemik dokunun sağlıklı gelişiminde etkili olmaktadır. Testosteron ikincil erkek karakterlerinin oluşturulması sürecinde arkadaşlar kemik ve kas gelişimini etkilemektedir. Tiroksin metabolizma hızını arttırmakta, oksijenin solunumu ve protein sentezini hızlandırmaktadır. Bu durum kemik dokusunun gelişimini etkileyecektir. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olmalıdır. Verilen kemiklerin hangilerinin arasında eklem sıvısının yani sinoviyal sıvının bulunduğu istenmektedir. Arkadaşlar oynar eklem, yarı oynar eklem ve oynamaz eklem olmak üzere 3 çeşit eklem vardır. Sinoviyal sıvı, sinoviyal zar tarafından üretilen ve sadece oynar eklemlerde bulunan bir yapıdır. Dolayısıyla dirsek ve pazu arasında oynar eklem vardır. El tarak ve el parmak kemikleri arasında da yine oynar eklem bulunmaktadır. Bu nedenle bu yapılarda kemikler arasında sinoviyal sıvı bulunmalıdır. Leğen oturga, yan kafa, alt kafa kemikleri arasında oynamaz eklem vardır. Bu nedenle sinoviyal sıvı bulunamaz. Sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği olmalıdır. İskelet kaslarının kasılması sırasında verilen olayların gerçekleşme sıralaması istenmektedir. Arkadaşlar iskelet kasları somatik sinirlerle uyarılır. Somatik sinir ile iskelet kası arasındaki bağlantı noktalarına motor uç plak denir. Gelen uyarı motor uç plağa asetilkolin salgılanmasından sonra kas hücresine aktarılacaktır. Bu nedenle ilk olarak asetilkolin salgısı gerçekleşir.
Bu salgı sonrasında kas hücresi zarı dediğimiz sarkolemma üzerinde uyartı oluşturulacaktır. Oluşan uyartının etkisiyle arkadaşlar sarkoplazmik retikulumda depolanan kalsiyum iyonları aktin miyozin yani sitoplazmaya gönderilir. Kalsiyum arkadaşlar aktin üzerine konumlanmış olan proteinin kayması ile miyozinin aktine bağlanacak kısmın açığa çıkmasını sağlayacaktır. O halde sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği olmalıdır.